Merhaba arkadaşlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Diyecek de çok bir şey yok. Hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu yorum yapıp videoyu beğenirseniz beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan iyi seyirler. Okey to.
Diyor ki, diyor ki dayının götünü sokacak olan adamları öldürün diyor.
Jerusalem. Dayı bizi Lumbas'a getirdi dayı.
Dayı kendisini kaçıracaktı.
Dayı bizi sert sert pompaladı.
Dayı sanırım düşünce kapı kapandı herhalde.
Yok. Hayır, dayı kendisi kaçacaktı. Tamam mı? Kapıyı kapattı üstümüze, sonra zombiler bunu sikti.
Adam bize gelin diye elli kere uyardı.
Ha,
Gelin. Gelin.
biz de gelmeyince vazgeçmiş adam.
Bak yerde mayınlar var. Patlatın şöyle bir uzaktan. Ya da bırakın gelsinler onlar bassın amına koyayım.
Öyle mayınlar nasıl görülsün nasıl? Birader şimdi G T A beş yenilenince o zaman bir playlist atıyoruz ha.
Atarız.
Bir şey diyeceğim. Subnautica mı? Nasıl deniyor ismi? Subnautica doğru mu diyorum bilmiyorum da. Biliyoruz mu oyunu?
Evet.
Onun şimdi ikincisi gelecek. Çevrim içi modu kaç kişilik olur?
Hiçbir fikrim yok.
Vallahi bilmiyorum.
E, umarım dört ya da üç olur ya. Bayağı seviyorum oyunu.
Şey kartı buldum. Dayıya mı vereceğiz şimdi bunu?
Yok dayı. Oğlum verme öyle saçma. Birader hem veriyoruz hem escort oluyoruz. Ben anlamadım ki bu iş.
Escort, escort. Hayırdır lan bu dayı kim ki? Hayırdır dayı? Yaşına,
Ringo, the bunker entrance.
yaş, yaşına hürmetimiz var diye bize escort.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Dayının olduğu konuma geçeceğiz.
Şurada bir çanta var.
Orada çökeceğiz.
Okey.
Çök Esma çök.
Bence de mantıklısı o zaten.
Bunları kuralım hemen. Oğlum bunlar açılmış ya.
Oğlum ne dayıyı siktiler.
Dayı bomba yerleştireceğiz dur.
Ya bizim üstümüze kapıyı kapatırsan kafan mermi yersin abi.
Ya bağırmasana, orospu çocuğu bağırdı kanka. Bu ne oğlum, ölmüyor.
Öl bro artık öl.
Ananı satayım. Çok kalabalık geliyorlar yine.
Kaçın kaçın kaçın, dayının yanına gidin, dayının yanına gidin.
Ne dayısı oğlum, dayıyı da sikiyorlar ki.
Atlayın atlayın aşağı atlayın.
Dayının yanındayım ben.
Atlayın aşağı.
Oo ben tek kalmışım ya burada.
Kanka atlasanız aşağı.
Atlayamıyorum, atlayamıyorum. Ha.
Ver kartı ver Salih.
Tamam şunları kurun, veriyorum hemen. Dayı al bu kartı götünün deliğine sok, tamam. Şu makinaları kurdunuz mu? Makinaları tam kurmadınız ki.
Bende çok makine görünmedi ki oğlum.
Defans
Bir şey diyeyim, sizde şey var mı? Bomba var mı C dört? Şuraya yerleşsene C dört varsa.
C dört mü? Yok bende. Geliyorlar ha.
Gelsinler de sikeyim onları.
Önce bomba atın oraya. Mermi harcamayın.
Ben şu ağır makinalıyı kullanıyorum önce oraya kanka.
Toplansınlar.
Ağır makinalı bitti, piç oldu.
Büyük geldi. Büyüye odaklanın. Tamam öldü.
Onları daha fazla tutamayız. Hadi be.
Yok, yok şu an.
Amına kodum zombi başladı.
Şu an mükemmel gidiyoruz.
Şuraya şuraya odaklanalım. Defans pozisyon. Tamam, dayı çağırdığı an girelim içeriye.
Dayı çağırdığında çok fazla üşüşüyorlar zaten.
Arkanıza bakın beyler.
Baba sis atmayın amına.
Juggernaut geliyor. Juggernaut geliyormuş.
Amına koyayım, o bombayı kim attı önüme? Patladım.
Sen de mi uçtun ama?
Evet.
Koş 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 koş. İstanbul'a gelin. Koş koş koş.
Kapatın şu amına kodumun kapısını. Dayı mermi bitti dayı. Kapatsana şu kapıyı dayı.
Kapanıyor kapanıyor kapanıyor.
Dayı senin göt deliğini deleyim ya. İki saat bir kapıyı kapat.
Daniel is dead.
Ben...
Yok
Juggernaut açsana kapıyı lan. İt.
Aa benim şeyim vardı. Mermi var mı?
bakıyorum şu an.
Varsa vardır, yoksa yoktur.
Var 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 gelin buraya gelin.
Ama şaka mı?
Yok kaybetmişler. Artık.
Kim götten yemiş? Ne anlatıyor bu dayı?
Radyo bir şey diyor da. Oğlum dayı diyen help mi diyor lan?
Dayı sikiyorlar çünkü ya. Amına koyayım senin. U S P'ye vardı dışarıda.
Oğlum içeride zombi yok ki. Oğlum jeneratörü çalıştırdım ha.
Aldım.
Daniel dayı geldi.
Eliminated diyor. Bura eliminate. Aa, buradan zombiler gelecek.
Oğlum buradan zombi geliyormuş. Ne oluyor lan? Vay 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 arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Biz de sizi özlemiştik.
Kanka çok yaklaşmayın oraya. Çok yaklaşmayın.
Yok yaklaşmadı, Mahmut'a bak.
Mahmut eşeği o kadar dibe girdi ki.
Elektrik kurdum.
Elektrik koymuş.
Elektrik kurdu oğlum.
Ha.
Mahmut şey dedim, yargılamayın abi.
<laughs>
Al lan bunu ya.
Of.
Arkadaşlar geçemiyorsunuz işte, hadi geri dönün.
Bir şey diyeceğim, arkada da eliminate diyor.
Bir açıldı galiba.
Arkada da eliminate diyor. Arkada da.
Arkadan geliyorlar Hanks.
Bura bitti çünkü.
Oradan da gelecekler yine de.
Aa gel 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 buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin.
Geliyorum.
Gel oğlum gel gel.
Çok yaklaşmayın.
Alev makinasına yetişirine dostlar.
Aha burada taret buldum. Taret kuracağım buraya bir yere.
Yok ben de buldum da kurulmuyor bir yere ya.
Ya nasıl kurulmuyor? Onları kuracaksın ki savunalım.
Arkada Juggernaut var. Juggernaut.
Abim güzel abim kurulmuyor da.
Ben kurdum. Ben nasıl kurdum? Ananı sikeyim. Adam üstüme geldi.
Devam devam beyler devam. Beyler açıldı açıldı, kapı açıldı, gelin.
Nerede?
Dayıyı da getirin, dayıyı da getirin.
Dayı nerede oğlum?
Tamam dayı burada.
Dayı gel dayı.
Tamam gelemezler.
Hadi geçin de göreyim lan.
<laughs> Ya kafanı sikeyim kanka.
Ananı avradını.
Çık geri çık.
Bir şey olmaması gerekiyordu. <laughs>
Dayı burada mı? Ben dayıyı göremiyorum.
Gelin gelin gidiyoruz.
Kit var burada. Mahmut senin can az. Bence bas. Ne bir şey buldum. Skinli bir şey buldum. Ama yirmi beş mermi az. Bu daha çok mermi.
Şerefsiz Mert.
Ne oldu oğlum salak? Full cana kit bastın amına koyayım. Benim canım kitim mi var?
Şerefsiz. Ver lan kiti.
Full cana kit al, burada yerdekini al. Full cana niye kit basıyorsunuz oğlum?
Ya full can oğlum, full değil.
Boşa gitmesin kit diye.
Hayır full değil ki.
Benim benim yoktu oğlum.
Aşağısı kalabalık.
Gelin kameraları izleyin gelin.
Aşağısı kalabalık. Sikerler.
O adamı koruyacağız, yukarıdaki ibneyi.
Nasıl amına koyayım onun? Yukarı çıkıyorum.
Değil mi lan o?
Yukarı çıkamıyorum. Kurtaracağım onu da.
Gel gel çabuk çabuk.
He, dayıyı kurtarmak lazımmış. Ben de dayıya sıkıyorum. Arkanızı koruyorum.
Dayı sıkıyorum.
Ben üstümde zombi var, o yüzden help diyorsan.
Ya dayı işini yap dayı.
Dayı işini yap.
Arkadaşlar burada bir şey yok yok.
Arka kapıda da var Mert.
Ben halletmeye çalışıyorum. Sırayla yapıyor dayı, sırayla. Ya dayı yürü ya. Sana kim diyor ateş et diye ya. Hangi bir bok yapabiliyordu ha.
Tamam o ka- Aa, kapıları kapatabiliyor muyuz? Güzel.
Bak bağırıyor gene bak. Neler yere düşürmeyin, yere düşen ölür ha. Aha diğer istasyona gidiyoruz.
Hadi takip edelim şu ibneyi. Tareti aldık, güzel. Mahmut ku- kur şu tareti bir yere Mahmut.
Bu dayı nedense bizi siktirecekmiş gibi geliyor bana. Abi aşağıda bunun kurulacağı yer aşağıda.
Yukarıda da vardır. Burayı da kapattım ben.
Ha yukarıda var.
Kapılar kapalı.
Dur kapılardan birini açtım ben. Gideyim şunu kurayım.
Kur gel, kapılar kapalı kalsın.
Aşağı çok kurmanıza gerek yok ya.
Lan kapıyı niye kapattınız ha?
Gelen giden yok, rahatına bak ya. Ben kapıları kapıları savunsak yeter.
Daniel'ın tipe bak. Bu hayat sana neler yaptı Daniel.
Oğlum çok fazla sessizlik oldu. Bir şey olacak galiba ya. Niye bu kadar sessizlik var?
Kanka burası güvendeyiz baya ya.
Evet.
Tek bir sıkacağımız yer var. Sıkıntı yok yani. Panel
Koru diyor, aşağıya bir şey yap diyor. Ne yapacağız aşağıya?
Ben gidiyorum aşağıya.
Come with me.
Bir kapıyı aç. Beraber gidelim. Mahmut açtığın kapıyı kapamayı bilmiyor musun?
Abi kafama boş ver.
Ben koruyorum seni, sen kur, ne yapıyorsan yap. Koruyorum koruyorum koruyorum, sen ne yapıyorsan yap.
Nasıl koruyorsun abi?
Lan tamam öldürdüm ya.
Ben vurdum o adamı.
Lan.
Ben kapıdan içeri giriyorum. Dayı bir yere gidiyor yine. Okey okey. Tamam bu dayı burayı açtı. Gir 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 gir.
Gelin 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 buraya gelin buraya gelin.
Mert Mert Mert.
Neredeyiz? Neredeyiz?
Gelsene götüne kodu. Dayı kapıyı kapayacak, seni bekliyor he. Bunları bir tele.
Gel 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 abi gel. Şurada iki tane tel var gel.
Nerede tel var? Heh, geldim.
Ya burada burada burada.
Diğerini de oraya koyacağım.
Beyler ben düştüm.
Geliyoruz. Oo, hepsi düşmüş Mahmut bunların.
Koş abi koş koş koş. Abi sağ, Salih abi yardım, Salih abi yardım.
Bana da yardım, bana da Mert. Kaldırdın Mert.
Lan canım yok. Kit basıyorum.
Aa, oğlum ölüyorum.
Kit basıyorum.
Basma, bizi bir kurtar, öyle bas biz. Bak salağa. Heh.
Lan mal canım yok.
Bizi kurtarıp bassan daha mantıklı amına.
Tamam da kanka seni kurtarırken bir bana tek vursa hepimiz ölsek ne fark edecek?
Yok zombi yok, zombi yok. Biz buradakiler vardı.
Acil med lazım ha.
Gel ben sana basayım gel. Ne oldu? Yere koydum. Ha, yere koydum.
Abi bandaj.
Al buradan bas kendine.
Basmıyor, yavaş yavaş dolduruyor bu.
Oğlum dayı içeriye girdi kapıyı kapattı üstümüze ya.
Tamam bırak kapatsın.
Burada met var oğlum. Oğlum orada met var iki tane.
Yere koydum ben.
Beyler dayı üstümüze kapıyı kapattı.
Begin battle diyor. Ne demek istiyor?
Savaşı başlatıyor savaş.
Savaşı başlat diyor da bekle bir etrafa koyacak bir şey var mı bakalım.
Biz koyduk iki tane ya.
C dört var mı buraya aşağı?
Yok C dört yok.
Bak şey yapacağız. Şurada konsollar var ya. Salih beni görüyor musun oradan?
Görmeye çalışıyorum. Evet.
Bak yaratıklar geldiği zaman şu konsollara gidip E'ye basın. Şuradaki havalandırmalar açılıyor, kapanıyor, yukarı falan atıyor.
Okey. Sen açtın mı hepsini?
Sen başlat ya.
Salih abi gel şuradan bandaj var. Salih abi neredesin?
Neredesin? Heh.
Kit var oğlum
Şurada bandaj var.
Arka, arkada da bandaj
oradan alsın işte.
E, gerek yok, gerek yok.
vardı.
Bandaj basacağım ya.
Okey tamam.
Bandaj yavaş.
Ben kiti üstüne alsın.
Başlatıyorum. üç.
Kit nerede? Kit nerede? Alayım üstüme.
Aldım ben. Kiti ben aldım. Kiti ben aldım.
Ha tamam tamam başla.
üç, iki, bir. Başlattım.
Ay bağırma amına koy. İlk nereden gelecekler onu bir kestirelim.
Bu şerefsiz dayı niye kendini şey aldı, bizi bıraktı?
Defans üç dakika koruyacağız burayı.
Niye?
Bak. Nereden gelecekler önce hiç eliminated falan yazmıyor.
Ben makineliğe geçtim.
Ben de birine geçeceğim.
Aha.
Heh, direkt karşıdan geliyorlar. Ben de ortadaki makinalıya geçeceğim. Boşa sıkma, mermisi var onun.
Tamam biliyorum, tavandalar, sıkıyorum zaten.
Burada var mı lan? Yok, buraya gelmiyorlar. Sadece oraya geliyorlar. Bende adam mı var?
Arkanda.
Oo, buradan gelmişler. Öldü. Buradan da geliyorlar beyler.
Gelsin.
Ya ama
Vurmanıza gerek yok kanka bak.
Ha, okey, güzel mantık. Şimdi de buradan geliyorlar. Yukarıdan.
Ay nasıl düştün ya?
Dur Salih abi, dur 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 dur.
Beni koruman lazım.
Tamam tamam hallettim ben.
Okey. Okey. Güzelsin. Kapandı kanka geri, haberin olsun.
Tamam sağa geçti sağa. Bırakın geçsinler kanka, şeyi açarız.
Tamam da şunlara baksana kanka, nasıl açıyorum daha. Beni korur musun? Beni korur musun Mert?
Koruyoruz koruyoruz.
Tamam. Güzel.
on sekiz saniye.
Tam geldi helikopterler.
Mermim bitti. Mermi almaya gideceğim.
Helikopterin olduğu yeri temizle diyor. Hadi yukarı.
Yukarı nasıl çıkacağız? Oo.
Devam devam Mert Salih.
Nasıl? Ha, içeri içeri. Okey.
Asansöre girin.
Okey to. Bölüm bu kadar mı şimdi?
Ah be Daniel çocuk geliyor.
Herhalde.
Oo.
Oha. Nükleer attı orospu çocuk.
Çok iyi oldu.
Güzel. Nice.
Nice. Victory.
Victory.